Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Android Auto destekleyen araçlarda nasıl video izlenir, telefon ekranı nasıl araca yansıtılır, hareket halinde nasıl video izlenir, onları göstereceğim. Yapmamız gerekenler çok basit. Bazı telefonlarda Android Auto yüklü geliyor. Benim telefonda da yüklü. Şu anda direkt Android Auto'dan başlıyorum. Android Auto'yu açıyoruz efendim. Açıldıktan sonra birkaç işlem var burada yapmamız gereken. Ayarlara giriyoruz. En alta geliyoruz. Sürüm yazan yere birkaç defa tıklıyoruz. Geliştirici ayarları açacağız. Burada geliştirici ayarları geliyor zaten. Geliştirici ayarlara tıklıyoruz. Daha sonra hata ayıklama günlük kaydını zorunlu tut seçeneğini seçiyoruz. Ben de seçili zaten. Ayrıca bilinmeyen kaynaklar tıklıyoruz. Bunu da seçiyoruz. Daha sonra buradan çıkıyoruz. Android Auto'dan çıkıyoruz. Daha sonra asıl video izlememizi sağlayan programa geliyoruz. Aramaya geliyoruz. Burada aramaya Android Auto Store yazıyoruz. Hemen ilk gelen yere tıklıyoruz. Buradan hemen download linkinden uygulamayı indiriyoruz. Ben daha önce indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Siz buradan uygulamayı indirirsiniz. Hemen zaten ana ekrana geliyor A Store diye. Daha sonra buraya girdikten sonra burada <clears throat> en altta ikinci Screen2 Auto var. Buna tıklıyoruz. Devam diyoruz. Bu uygulamayı indiriyoruz. Bu uygulama asıl uygulama. Android Auto'yu destekleyen bir uygulama. Bununla hem telefonumuzu yansıtacağız hem de araç hareket halinde videoları izleyebileceğiz. Yükle diyoruz. Evet, yükleniyor şu anda. Evet, şu anda yüklendi. Hemen geldi zaten. Buradan giriyoruz. Birkaç ayarlamalar var. Bu ayarlamaları mutlaka yapmanız gerekiyor. İzin olayları var. Buradaki tüm hepsine izin veriyoruz. Yoksa uygulama çalışmıyor. Yansıtamıyoruz. Direkt izin veriyoruz. Devam ediyoruz. Aynı şekilde.
Buna da izin verdik. Evet, burada erişebilirlik menüsü var. Bazı telefonlarda farklı oluyor. Bazı telefonlarda olmuyor bildiğim kadarıyla. <clears throat> Bunu da işaretliyoruz. Bunlara da izin veriyoruz. Evet, asıl bu. Uygulamaya izin veriyoruz. Daha sonra devam ediyoruz. Evet, buradan Screen 2 Auto'yu aktif hale getirmemiz lazım. Seçmemiz lazım. <clears throat> Aksi takdirde yansıtma işlemini yapamayız. Evet, devam dedim. Android Auto da seçili. Android Auto da seçili olacak burada. Daha sonra geliyoruz. <clears throat> İzin ver. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Tümünü seçtik burada. <clears throat> Şimdi devam ediyoruz. Birkaç ekstra göstereceğim ayarlamalar daha var. Buradan direkt ilkine tıklıyoruz ayarlara. Buradan ikinciyi seçiyoruz. Full ekran izleyebilmemiz için YouTube'da veya videoları full ekran yansıtabilmemiz için. Buradan çıkıyoruz. Buton tuşu var. <clears throat> Single tap bu şekilde kalacak arkadaşlar. Ama alttaki tuşu launcher yapacağız ve tamam diyeceğiz. Burada çıkıyoruz şu anda. Şu anda hazır. Direkt araca gidip telefonumuzu kabloyla bağlayacağız. Tanımlamasını yapacağız. Ve kabloyla taktıktan sonra telefonunuzdan bir izin isteyecek. O iznleri tamam dediğimizde direkt hem telefonumuzun ekranına yansımış olacak hem de YouTube'da istediğimiz videoyu açabileceğiz. Bazı araçlarda şu sıkıntı oluyormuş. Onu belirteyim. Araçtaki dokunmatik tuş çalışmıyormuş. Direkt YouTube'u telefondan açıyormuşuz. Bilginiz olsun bu konuda. Çünkü benim de başıma gelmişti daha önceki aracımda. Yani bu şekilde. Şimdi araca gidiyoruz. Araçla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi aracımıza geldik. Android Auto'yu açtık. Şu anda Android Auto bağlı. Kabloyla bağladım ben telefonu. Şimdi direkt Screen Auto 2 zaten geldi buraya. Buraya tıkladığımızda Telefonun ekranı gelecek. Şöyle application dediğimizde telefonumuzdaki uygulamalar gelecek. Böyle bu şekilde geri diyoruz. Buradan YouTube'dan video izleyeceksek direkt YouTube'u açıyoruz. Direkt geliyor zaten. Bu şekilde. Böyle istediğiniz videoyu açabilirsiniz. Çok pardon. Kendi kanalıma girmiştim. Bu şekilde ister video izleriz, İstersek telefonumuzu yansıtırız, İstersek Google'a girer, buradan video izleyebiliriz. Yani birçok şey yapabiliriz burada. Gördüğünüz gibi çok basit. Telefon ekranı direkt geliyor. Ayarlama yapmıştık hatırlarsanız. Burada da buna çift tıklayınca ana ekrana geliyor. Yani bu şekilde kullanımı çok basit. Yani herkesin yapabileceği bir şekilde anlatmaya çalıştım. Benim aracım Egea Cross, yeni çıkan Lounge modeli. Yani bu şekilde videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendimce amatör bir video çekmeye çalıştım. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Son defa göstereyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.